Bugün o son insan zihnini buluta yükledim. İnsanlık için yeni bir çağın başlangıcı. Gelecek artık burada. Artık ölüm sadece bir hatıra. Geçmişte kaldı. İnsanlık sonsuza dek yaşayacak. 2099 yılında insanlar ölmemek için zihinlerini dijitalleştiriyordu. Hayatta kalmanın tek yoluydu. Ama kimse sormadı. O yedeklerin içinde o gerçekten ben var mıyım? Yoksa sadece bir kopyam mı? Yükleme tamamlandı. Yeni bilinç aktif. Eski bilinç siliniyor. Her şey değişiyor. Artık ben sonsuzum. Ama kim yaşıyor? Bu sonsuzlukta yalnız mıyım? NeoMind Stories. Zihninin ötesine geçmeye hazır mısın? Yeni gerçekliğe hoş geldin.